Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte size bir şey göstereceğim. Ee, Up boy, up boy herhalde, up boy. İşte e, bu kutu pakette size bir şey göstereceğim. Aslında arkadaşlar bu el, eldiven değil. Şuraya o, onu aldıktan sonra buraya geliyorsanız orada gösterecek size. Çünkü ben bunu aldım öbür hesabımda ve e, on, e, böyle ona bastığınızda sizi hızlandırıyor sadece. Bir de böyle bir tık daha yukarıya zıplatıyor. İşte di diyeceğim şey buydu. Çünkü böyle bir şey gö- e, istedim. Şimdi arkadaşlar e, partilere falan gidelim ve zengin arkadaşlar edinelim. Zengin arkadaşlar edinirsek ve daha e, ve onlara iyi davranırsak bize e, bizle hem takas etmek isterler ve e, hem de şey yaparlar, e, güzel güzel e, petler verirler. Ondan dolayı hadi be, çok sıkıldım. Heh. Oha. Aha, Pumps Pumps Pumps. Lan Pumps almak çok zor. Onun bineğini yapmış adam. Maşallah. Hemen ekleyelim ve heh. Oha, bunun da bu şey varmış. Of. Neyse bari arkadaşlar gidelim. Ve arkadaşlar gün geçtikçe de onunla böyle samimileşeceğiz. Herkesle şu an takas açıyorum.
Ay hayır, yanlışlıkla. Neyse. Al bak. Ne? Ben de onun parlağı var lan. Hayır, istemez. Hayır, istemiyorum, git. Ah. Şimdi burada atmışız ya, gider misin lütfen? Şunu arkadaşlar ekleyelim. Şunu ekleyelim sonra. Rastgele basıyorum. Aa, şu da güzelmiş. Şu, şunu. Bazıları arkadaşlık isteğimi kabul etmiyor. <gasps> Bazı arkadaşlarımızı sile-, silelim gelin arkadaşlar. Bakalım. yüz üç. Zengin görünüyor. Evet, zengin. Arkadaşlarımı bitireceğim ben bununla. Çünkü fakir gözüküyor. <laughs> Bu da fakir görünüyor. Evet, bu da fakir görünüyor. <laughs> Ay. Şey arkadaşlar, Powerful Road Site Hawk, işte onu ben silmeyeceğim çünkü o benim takipçim. Şimdi bekliyoruz, bekliyoruz. Beklemek çok sıkıcıdır. Bekliyoruz ama bekliyoruz. Yapacak bir şey yoktur. Bekliyoruz ama bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bekliyoruz. Zorunda mıyız acaba? Acaba, acaba. Bir dakika lan.
He, çok kötü. Bununla bitireyim. İnternetim birazcık kötü de. Şununla da bitireceğim. Bitirdim. Venüs'le asla ama asla arkadaş olmalıyım. Asla onu silmemeliyim. Bu arkadaşlar bebek ya, bu bebek. Neden? Çünkü bakın karakterine, karakterinden anlaşılıyor. Bunun da gözünü beğenmedim. İğrenç görünüyor. Ben bunu da sevmedim çünkü fakir kıyafetleri. Ben bunu hiç sevmedim. Sadece zırh almış. Onun da bir şeyleri falan uydurmaya çalışıyor. Şimdi Sena. Sena'yı da sileyim ben. Ben arkadaşım zannetmiştim onu. Ama başka kişiymiş. Hera'yı asla silmem. Çünkü ben onu çok seviyorum. G X de sileyim ben bence. Hem böyle kıyafeti falan hem de e, ismi bile kötü yani, o kadar değil. İsmail Kerem'i asla silmem. O benim canım kuzenim. Aa, bugün girmiş. Ben görmemişim. Bayağı da girmiş. Özgüç T V'de girmiş. Ben görmemişim, görmemişim hiç. Neyse. Sophie P K X'de hiç sil, silmem. Çünkü ben e, o da benim takipçim. Onu da silmeyeceğim. Şu Manu F M de benim takipçim. İsmail Kerem de benim takipçim. Aslında o benim kuzenim yani. Neden beni takip etmesin ki? Aa dur dur. Heh, evet. Bu bana abonelikten çıkmıştı. Ben bunu şey yapmayı unutmuştum. Sildim. Defolsun gitsin. Şimdi evet, şu Cem ve Sina'yı ben asla silmem. Çünkü hem zengin hem de arkadaşım. Bakın arkadaşlar, öbür ismi de Sena.
Çok seviyorum şu arkadaşımı. Neyse. Ay, Emir herhalde sildi. Bakın arkadaşlar, admin de hala girmiyor. Ben de e, merak ediyorum. Zengin yani Ömür e, yüzde yüz sildi. Çünkü onu artık hiçbir zaman göremiyorum. Furkan da sildi. Çünkü onu da hiç göremiyorum. Yani onlar hiç girmemiş tamı tamına. Şunu sileyim ben de. Şunu evet bitireceğim. Şimdi hadi. Arkadaşlar Nimda otuz gün girmiyor. Hatta otuz günden fazla girmiyor. Ondan dolayı arkadaşlar e, o, o böyle error diye bir şey gözüküyor. Bakın şu tarafta falan error diye bir şey gözüküyor. Ondan dolayı ben de çok merak ediyorum. E, böyle hep şeyleri, altınları ve elmasları sıfırlandı. Çünkü ben onun e, şeyine girmiştim. E, hesabına bir keresinde girmiştim. Ve arkadaşlar böyle e, elmasları aslında on bin falandı. Yani bayağı fazlaydı. Hatta on binden de fazlaydı ama e, şimdi arkadaşlar bir baktım ki e, e, elması yüz. Yani sıfırlanmış gibi bir şey desem e, yalan olmaz. Yani sıfırlanmış çünkü e, böyle error diye bir şey yazıyor. Eğer arkadaşlar siz de otuz günden fazla girmezseniz size de böyle olur. O yüzden yani eğer şey girmek istemiyorsanız P K X D'ye ama e, altınlarınız ve elmaslarınızın sil-, silinmesini istemiyorsanız da e, her, her böyle her hafta girebilirsiniz. Öyle daha güzel oluyor ve e, sıfırlanmamış, sıfırlanmış da olmuyor. Neyse. Şimdi oyun bayağı bir kasıyor. Neden öyle olduğunu ben de bilmiyorum. Heh. Ay ya şunu baksanıza arkadaşlar. Arkadaşım bak zaten error olmuş. Bir ayda girmiyor zaten, bakın. Bakın arkadaşlar Nimda'ya da öyle olmuş ve yazana da öyle olmuş. Bakın arkadaşlar Eymen ya işte. Bunu hemen bitirmeliyim ya yani. Senin hem de ağlıyor ya. Herhalde beni çok seviyor. Ama bir daha öyle isimler koyma be. Bir daha öyle isimler koyma. Yani öyle kötü kötü isimler koyuyorsunuz. Yani Herhalde P K X D'yi kuran kişi e, Portekiz'de olduğu için. <laughs> Bismillah ya. <laughs> Bunu yok. Bunu sileyim, sonra onu silerim. Sonra neresi? O seksen iki tane arkadaşım kalmış. Neyse bu kadar yeter. Umarım e, çok da şey olmamıştır. Şimdik ekleyeceğim. Ekle. Hayır. Ekle. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Bunların hepsi arkadaşlar zenginler bu arada. Ekle. Hadi. Hadi bekliyoruz. Sonra onu ekledik. Şunu. Hayır eklemeyeceğim. Hayır. Ha! Evet bunu ekle. Ekle. Ben bunu zaten eklemiştim. Ekle. Tamam bu kadar yeter bence, ben gideyim. Ben de, de benler arkadaşlar ben de şunların ikisini alırım. Hatta şu e, altını da alabilirim. Çünkü arkadaşlar ben o kadar da para harcadım ve elmas harcadım. Arkadaşlar inanmıyorsanız da size gösterebilirim bir dakika. Bakın. Şimdi bir dakika. Bir dakika lan. Ben onları almamış mıydım? Ben onları aldığıma çok eminim. He bakın. Bakın arkadaşlar e, el, bakın arkadaşlar bu kadar elmas kazan. Genel toplam yani. Bu kadar elmas kazandım. Hatta ben bu e, hesaba para da yatırdım. Bakın arkadaşlar para yatırdım. Kazan. Bakın. Ben bu e, ben bu hesaba para yatırdım. Ondan dolayı burası ve burası çok elmas falan gözüküyor. Ondan dolayı.
Az kaldı arkadaşlar. Burada alırsam videosunu da çekerim. Şunu da şey yapmayacağım. Bakın arkadaşlar, ikisini de alabiliyorum. Eve gidince hatta alırım. Evet, eve gidince alırım. Şunu ve bunu he. Bu ve bunu satın alacağım evde. Şimdi evime doğru gideyim. Yusuf Efe. Uy, evi müthiş ha. Evi müthiş. Dur. Aha, dur bir dakika. Buradan Yusuf Efe, Efe'yi görebilirim. Evet, tamam, çok. Ee, oha, bir sürü arkadaş istekleri. Ben şunu ya neden hala kabul etmemişler? Şunu da çıkartayım. Şunu da çıkartayım yeter. Cevap bekleniyor, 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 bekleniyor ve bekleniyor. Neyse. Şimdi Yusuf Efe, Efe'yi bulalım. Venüs takas mı? Yalan arkadaşlar. Ha, bakın arkadaşlar yalan. Lan ben buna zaten takas etmiyorum. Lan Yusuf Efe nerede? Heh. Ay. Ay, görünüşü acayip havalı. Benim de öyle ama neyse. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olursanız. Teşekkürler. Bay bay. Bay bay.